Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere bilgisayardan yasaklı sitelere nasıl giriş yapacağınızı göstereceğim. Bunun için Opera tarayıcıyı kullanıyoruz. Opera tarayıcının normalde Google Chrome veya Explorer'dan hiçbir farkı yok. Bunun için hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bir bağlantı linki bırakacağım. Ee, bu linke gelerek Opera tarayıcıyı bilgisayarınıza indirip kurabilirsiniz. Kurduktan sonra masa üstüne şu şekilde bir simgesi gelecek. Açtığımızda hemen Opera tarayıcıyı sağ üst kısımdaki üç çizgi simgesine tıklıyoruz ve buradan en alt kısma gidiyoruz. V P N'in hemen sağındaki ayarları etkinleştir seçeneğini seçiyoruz. Karşımıza gelen kısımda V P N'in hemen altındaki seçeneği aktif hale getiriyoruz. Devamında şu iki seçeneği de aktif hale getiriyoruz. İşlemimiz tamamlandı. Şu pencereyi kapatabiliriz. Ardından tekrar V P N tarayıcımızı kapatıyoruz ve tekrar açıyoruz. Bu işlemden sonra hemen şurada bakın V P N seçeneğini görüyorsunuz. Buraya tıkladığımda V P N'in aktif hale geldiğini görebiliyorsunuz. Bu işlemden sonra dilediğiniz yasaklı siteye giriş yapabilirsiniz. Eğer V P N'i kapatmak istiyorsanız bu kısma gelip şuradan V P N seçeneğini kapalı hale getirdiğimizde otomatik olarak V P N kapanmış hale geliyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve bizlere destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.